Merhaba arkadaşlar. Kanalıma Türk Sırları'na hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir haberim var. Ancak önce kanalıma abone olmanızı ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Bu beni gerçekten mutlu ederdi. Türk medyasını ve sosyal medyayı sarsan haber. Barış Arduç, a yakın bir kaynağının Elçin Sangu ile evliliğe doğru son adımı atmadan önce katı bir koşul koyduğunu açıkladığı sakin bir öğleden sonra geldi. Kimse, etkinliklerdeki gülümsemelerin, gizli seyahatlerin ve gizli barışmaların ardında, bu kadar duygu dolu bir hikayenin, geçmiş acıların ve Türkiye'nin en çok konuşulan ilişkisini sonsuza dek mühürleyebilecek veya bitirebilecek bir sözün yattığını tahmin etmiyordu. Onları etkileyen geçmiş. Çifte yakın kaynaklara göre, bu kutsal kurala yol açan anlaşmazlık, Elçin ve Barış'ın ayrılıklarını gizli tuttukları aylara dayanıyor. O dönemde ikisi de hayatlarını ayrı ayrı yeniden kurmaya çalışıyorlardı. Elçin uluslararası kampanyaları kabul edip moda etkinliklerine katılırken, Barış kendine has ketumluğuyla işine ve onu İspanya'ya götüren manevi yolculuğuna çekilmişti. Ancak, görünen sakinliğin ardında, görünmez bir şekilde bağlı kaldılar. Gönderilmemiş mesajlar, paylaşılan anılar ve asla solmayan bir kimya aracılığıyla. İkisi de bir yardım etkinliğinde tesadüfen bulundukları o gecelerden birinde yeniden birbirlerine bağlandılar. Kameralar çok şey anlatan bakışları yakaladı. O andan itibaren dedikodular başladı, gece geç saatlerde yapılan aramalar, Bodrum'a gizli geziler, gözlerden uzak akşam yemekleri. Kimsenin bilmediği şey ise, birbirlerini birçok şey için affetmelerine rağmen hala sızlayan bir yara olduğuydu ve Barış bundan bir daha asla bahsetmek istemiyordu. Her şeyi değiştiren koşul. Eğer evleneceksek, tek bir koşul olacak, o kuralı bir daha bozma. Böylece, konuşmayı duyduğunu iddia eden bir kaynağa göre, Barış'ın uyarısı İstanbul'da birlikte geçirdikleri uzun bir akşam yemeği sırasında başladı. O,